Herkese merhaba arkadaşlar. Medyanın sesi olarak sizlere son dakika haberlerini geçmeye devam ediyoruz dostlarım. Videomuza geçmeden önce sizlere sakın MasterChef takipçisiyseniz kanalı takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Biliyorsunuz ki birçok kişi tarafından ortaya atılan bazı iddialar vardı. Bu iddiaları değerlendireceğim sizlerle. Fakat öncelikle sizlere sakın MasterChef takipçisiyseniz kanalı takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın dostlarım. Bir sonraki video hakkında sizlere gelişmeleri an ve an aktaracağım ben. Fakat bugünün eleme adayı ne yazık ki bunu üzülerek söylüyorum sizlere, Dilara olmuştur. Düşüncenizi, yorumlarınızı yazın Dilara hakkında. Sizce hakkaniyetli bir pota yoklaması mı oldu yoksa gruplaşma yine var mı, devam ediyor mu arkadaşlar? Hepinizi yorumlara davet ediyorum dostlarım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.